Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çiçeklerimi birazcık düzenledim. Şu saksımda şu küçücük sukulent duruyordu. Sukulent kaktüs cinsinden. Ne yaptım? Buraya e, flamingo çiçeklerini aldım. İki tane böyle kök vardı. Onları koydum buraya. Daha sonra bir tane de böyle şey yaptım. Bir yapraklı böyle. Kökleri güzel ama yaprakları az. Coşar inşallah yazın. Öyle yani, onları ayarladım. Bu güzelliği de böyle küçük saksıya aldım. Öyle çiçeklerimi birazcık düzenledim. Hava bayağı bir kapattı. Dükkandan çıktık. Saatlerimiz yediye geliyor. Üsküdar'a indik arkadaşlar. Biraz işlerimiz vardı. Onları halledelim. Hem de biraz hava alalım dedik. Ama gerçekten hava bayağı serinlemiş yani, soğumuş. Mont giydiğim halde üşüdüm ya.
Evet.
Hava bayağı soğumuş. Ankara'da sağanak yağış uyarısı vermişler zaten. Öyle bakalım, iniyoruz şimdi. Çok oyalanmayacağız ama hemen bir çarşıya gireceğiz. Oradan da minibüs atlar eve çıkarız zaten. Burada koskocaman meydan oldu ha. Sen al, biz burada bekliyoruz. Eve geldik arkadaşlar. Gelirken iki tane ekmek aldık. Çay suyunu koydum gelir gelmez. Bir de şöyle Üsküdar'da Balıkçılar Çarşısı'ndan tarihi bir turşucu var ya, oradan şöyle turşu aldık. Ne kadar tuttu bu turşu Tolunay? yüz liralık turşu aldık. E, suyunu da acı yaptırdı eşim. Öyle. Bir iki dağınıklık var, onları toparlarım. Sabah makineyi koymuştum ama bilmiyorum bu akşam dolar mı, ona göre açarım. Ne o, dizi mi?
Perihan abla ne bir işlisi?
Valla.
Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bulaşıkları falan toparladım. Makineyi yerleştirdim. Şimdi şöyle bir de lavabonun içini temizleyeyim. Ondan sonra çay faslına geçeceğiz. Mutfakta bekletmeyi, bulaşığı da, işte ne bileyim dağınıklığı da sevmiyorum. Bazen diyorum ki bir çay içeyim ondan sonra yaparım diyorum ama yok. O aklımda ya, hiç rahat edemiyorum.
Neyse sağlık ocağına gitmeden önce ilaç yiyor.
Şuraya koyuyordum önceden bezi. Şimdi buraya koymuyorum. Buraya koyunca böyle burası şey tutuyor. Em, küf tutuyor gibi oluyor. Böyle siyah siyah nokta nokta oluyor. O yüzden buraya asıyorum. Evet, lavabomu tertemiz yaptım. Şimdi pasta zamanı, çayımızı demini aldı. En sonunda da ocağı silerim. Şu küçük gözü alalım. Hatta ay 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 taştı. Heh. Mis gibi demini aldı. Küçük göze aldık. Sık kalsın. Ben pastaları tabaklara koyayım. Pastanın tadı o kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar. İnanın denemenizi çok istiyorum. Ya yapanlarınız çok vardır ama yani bu tarif tam birebir tutan tarif. Şöyle bakın. Kekinin şeyi de çok harika. Dolunay bir dilim mi iki dilim mi?
Bir.
Tamam.
Dünden beri üç yüz küsür artçı olmuş arkadaşlar. Korkmamak elde değil ama yapacak da bir şey yok. Dün valla yani çoğu kişi parkta falan yatmış, caminin bahçelerinde yatmış ama ne yapalım? Yani biz duamızı okuyup yattık uyuduk. Allah beterinden büyüğünden korusun inşallah. Hiç kimseye de hiçbir yere de vermesin deprem. İnşallah. Hava da soğuk. Hani nereye çıkacaksın ki? Çok gerçekten çok sıkıntı. Dışarısı mesela şu an buz gibi. Evet, ben çaylarımı da aldım arkadaşlar. Şimdi içeri gidiyorum. Bu videomu da böyle kapatmak istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın canlarım. İnşallah keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Yarın kısmetse inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.